Değerli dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Artvin Arabi'den kucak dolusu saygılarımı sunuyorum. Şimdi bugün bu kovanımızda değerli dostlar, buna kat atmıştık ama bir anda kat attan sonra biz arılar yağmurlu havaya denk gelince arıların bir gelişimi durdu. Gelişimi durdu. Yumurta atması durdu. 5-6 çerçeve sıkıştı kaldı. Şimdi en son çektiğimiz videoda Ömer Ali Bey dostumuz sağ olsun şey dedi. Alttaki ham çerçeveleri, hem petekleri üste al, üstteki kabarmış petekleri alta al dedi. Nedeni ise bu bölgede şimdi ıhlamur ve kestaneye çok az bir süre kaldı. Bir an evvel çerçeve kapatmayla uğraşana kadar ana yumurta atsın. Doğru da dedi. Şimdi biz de bugün burada o işlemi yapacağız değerli dostlar. Gördüğünüz gibi her türlü fikirden istifade ediyoruz arkadaşlar. Her türlü fikirden istifade ediyoruz, etmeye çalışıyoruz. Bir arkadaşımız da katıyı indir demişti ama şimdi dediğimiz gibi az bir zaman kaldı. Artık yetişmez yani. Katı indirsem de yetişmeyecek. O yüzden şöyle bir deneyelim. Çünkü bal da geliyor bir yandan da. Nektar da geliyor. Bismillah. Böyle bir şey ki hem nektarı kaybetmeyeceğiz hem arıyı güçlendireceğiz. Bir acayip iş yapacağız. Bu destimiz de çok sert davrandığımı, çok arıya haşin davrandığımı, körüğü çok sert böyle döver gibi sıktığımı söylemiş. Onun da düşünce çok doğru söylediğini fark ettim. O yüzden biraz daha yavaş yavaş hareket etmeye çalışacağım. Şimdi buradan baktığımız zaman da arkadaşlar nektar geliyor yani. Gelmiyor da değil. Sadece sıkıntımız bizim mevcudun düşük olması. Şunları bir kaldırayım. Selim dostumuz da başı bunlarla beraber. Bismillah. Şimdi sadece dostlar şuradaki 3 çerçeveyi kaldıracağım. Buraya, buradaki şeyleri buraya alacağım.
Yani şunları kabartmakla zaman kaybetmesin arımız. Mesela bunlara bir dünya zaman kaybediyor şimdi. Ana yumurta atması için kabartmakla. Bakın bunu epey kabartmış değerli dostlar. Bakalım şimdi yumurta atmış olur da boşuna. Bunu kabartmış, bu burada kalsın. Yumurta yoksa. Şöyle bir ışığı almam lazım dostlar. Şimdi yanlış iş yapmayalım. Yok, yumurta yok. Bunu da şöyle kenara alayım. Bunu da alayım. Şuradan gerisine bakacağım arkadaşlar. 3, 4, 5, 6 çerçeve bu. Bunda yumurta varsa tamamdır arkadaşlar. Yoksa da birkaç güne buna da yumurta yatar. Çünkü bunu hemen hemen kabartmış dostlar. Bu kabarmış. Yumurta yok. Bir yana da anaya bakalım. Ana da burada mıdır? Ana da yok. Bunda ana yok. Bunda yumurta da yok değerli dostlar. Bunu son bir daha kontrol edeyim. Yok. Ama mevcut var gördüğünüz gibi. Şimdi bunda ana da yok. Bunda yumurta da yok arkadaşlar. Bunu sonra koyuyorum. Buradan kabarmış 3 tane ham çerçeveyi bu araya alacağım arkadaşlar. Bu da neredeyse kabarmış. Bunu da üste alırım artık. Bundan acelesi yok. Şunu şuraya çekiyoruz arkadaşlar.
Buna bakalım, bunda nektar varsa burada, nektar yoksa altı alıyoruz arkadaşlar. Şurayı alalım. Tamam, bunu altı alayım. Nektar yok. Bunu arkadaşlar altı alıyorum. Var da kıymetsiz. Ananı dikmiş mi? Yok. Şimdi bunu da altı aldım arkadaşlar. Altı sağlam yapalım. Bismillah. Sevgili Koçarı dostumuz çok hızlı çalıştığımı söylemiş. Bu da biraz kabarık. Bunu da altı alayım. Şimdi böyle yapmamızın nedeni değerli dostlar, ana için hazır kabarmış çerçeve. Yani kabartmakla zaman kaybetmiyor arkadaşlar. Direkt ana yumurta yatacak. Şimdi yaptığımız işlem buydu değerli dostlar. Şimdi bu yaptığımız için ana arıyı altta hazır yumurta atması için 10 tane kabarmış çerçeve bıraktık arkadaşlar. Bu şimdi hızlı bir şekilde Ana arı yumurta atacak. Çünkü yaklaşık bir 10-15 gün kaldı arkadaşlar. 15 güne, 15-20 güne diyelim, kestane ve ıhlamur başlar. Böylelikle Ömer dostumuzun da tavsiyesini yerine getirmiş olduk. Kendisine uyarılar için çok çok teşekkürler. Allah razı olsun. Ayrıca sürekli tavsiyeleriyle, uyarılarıyla, bilgileriyle bizleri bilgilendiren değerli Yusuf Bey dostuma şuna koymamı tavsiye etmişti. Yusuf Bey dostuma, Koçora dostumuza, Ömer Ali Bey'e, Hızır Bey'e, işte sıkıştı burada. Selim Bey'e, Selim Ata Selim kardeşime çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hepsinden binlerce kere razı olsun. Emin olun ki bu kovandan bal alabildiysek bu sizlerin sayesinde olacak. Bu çerçeve tutturamadık. Bu tamamen sizlerin sayesinde olacak. Sizlerin vermiş olduğu bilgiler sayesinde. Bakalım ne olacak. İnşallah güzel olacak arkadaşlar. Çerçeveyi unuttuk da. <laughs> Arkadaşlar sıcak geldi, o yüzden artık bunu buraya bir tane bırakacağım. Bunu üstüne koyacağım sıcak vurmasın diye. Sıcak vurma içerisinde.
Değerli dostlar, bunu yapılan tavsiyeler doğrultusunda bunu hallettik. Bugün ayın 23'ü. Mükemmel bir hava var. Da terletiyor insanı. Çok güzel bir hava var arkadaşlar. Şöyle 10-15 gün şey gitse, tam şurada bir ıhlamur var. Karşımda kestane var. Tam kumardan bal alacağımız zaman değerli dostlar yaklaşık bir hafta önce yağışı geçti. Kumar balı gitti. Kumardan bir şey alamadık. Yani aldık da kıymetsiz. Kestane açmıştı. Yusuf dostumuz kestane diyebildim. Akasya soruyor Yusuf dostumuz. Akasya açmıştı. Yine yağmura denk geldik. Yine yağmura denk geldik. Yine oradan yani aldı illaki ama kıymetsiz. Kendine yetecek kadar aldı. Fazla bizler için fazla bir şey düşmedi. Şu an bize kaldı burada işte kestane, ıhlamur ve diğer meyveler. Diğer meyveler iki bir de çiçeği açtı. Narince çiçeği açtı. Artık alabilirse onlardan, alamazsa can sağ olsun. Şimdi aşağıda bir kovanım var. O bayağı bir güçlü kovandı yani. O kendi kendini halletti yani. O bana gerek kalmadan kendi kendini halletti. Allah'tan bana gerek kalmadı. Bana gerek kalmadı, o da aynı bunun gibi olacaktı. Yazık olacaktı. O bana gelene kadar kendi kendisini halletmiş oldu. İnşallah bakalım değerli dostlar. Bunda artık şimdiden sonra bar alırız diye düşünüyorum. Mevcut artarsa. Bölmelerim var. Arkadaşlar bölmeleri soruyorlar. Bölmelerim gayet iyi. Şurada gördüğünüz gibi değerli dostlar. Bölmelerin durumu gayet iyi. Onları bugün açmayacağım. Yumurtaya başladılar. Şeye başladılar. Yazın böyle gitsin. Onlar kışa kadar biraz güçlenebilirse şey alacağım. Ahşap kovanı alacağım. Arkadaşlar ikisini de. Diyeceksin ki niye ahşap kovanı alacaksın? Ya bir kış ben strafor kovanda bırakmıştım. Değerli dostlar bu bölge nemli bir bölge. Rutubetli bir bölge. Yani küp yapmıştı. Küp yapmıştı. O yüzden alacağım ahşap kovanı aktaracağım. Daha sonra kışın hiç bırakmıyorum şeyde. Buna da seyretmeye doyamıyorum arkadaşlar ya. Oğul aldık mı? Ben bu sene oğul hiç alamadım. Nasip olmadı. De ki hangi sene... Ulan şu sondaki kovan arı girip çıkıyor. Ben hiç oğul arısı nasip olmadı bana.
Ya pek tuzak da kurmuyorum. Şuna sanki arı mı girdi, bana mı öyle geldi ya? Şöyle hızlıca bir bakayım arkadaşlar. Sinek mi girdi, arı mı girdi? Şimdi onu merak ettim. Az müsaadenizle değerli dostlar. Hiç bunda çerçeve yoktur ya. Yani arada geleceğini zannetmiyorum da. O bir tane çerçeve varmış arkadaşlar ama. Yok. Arı marı gelmemiş. Bir tane boş çerçeve varmış içinde de. Bir an umutlandım. Bir an umutlandım. Şimdi böyle bir çevreye dolaşacağım. Aşağıda doğru ineceğim. Bakayım kaçan maçan bir şey var mı diye. Bir de şu arkada bir kovanım var. Ona bakacağım. Ya fazla da girmek istemiyorum otluk yerlere arkadaşlar. Şimdi burası bizim bu yerde hopa engereği denen, literatürde Kafkas engereği diye geçen zehirli bir yılan var. Gayet de zehirli bir yılan. Şimdi onun zamanı ısırdıysa hallediyor. O yüzden böyle temkinli temkinli oralara geçeceğim. Değerli dostlar, kıymetli zamanınızı ayırıp seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkürler. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Abone olursanız sevinirim, olmazsa da canınız sağ olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.